Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Minecraft Pocket Edition'da hızlı yapı kapışmaları çekeceğiz. Yanımda Cemre var. Merhaba Cemre.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun? Bu nereden çıktı?
Benim hiçbir bilgim yok.
Evet, hemen giriyoruz.
Bilgisizim.
Buradan.
Ne yapacağız bugün?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Seçelim.
Arkadaşlar ben burada düz alana yapmıştım. Tamam mı?
Allah! Ben buraya geldim.
Sen neredesin be? Nereye gittin sen Cemre?
Ben bir yere gitmedim ya. Delirmiş bu. De. Heh.
Allah. Sen nerede doğdun öyle ya?
Sen ilk oradaydı ya hani sen düz alan açmıştın. Sen düz alan açmıştın.
Ara sen beni, ara.
Alo abi ne yapıyorsun?
Ya öyle değil.
<laughs>
Şuradan ara. Bak şu taraflara doğru git. Ben neredeyim? Arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Bulunca tekrar geri döneceğiz. Merhaba arkadaşlar, geri geldik.
Ne yapacağız? Çok uzakta değilmiş.
Bulduk. Şimdi ne yapacağız Cemre bugün?
Ben ne bileyim ne yapacağız, Allah Allah.
Bilmiyor mu?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama kısa sürecek bir şey yapalım.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Havuz olur mu?
Ne havuzu be manyak.
En güzel modern havuzu yapan.
Peki tamam lan.
Hemen hazırlayalım. Hemen çabuk zaman kaybetmeden. Çok zaman kaybettik çünkü. Yani biraz daha zaman kaybedersek hiç güzel olmayacak. Ben çocuk havuzu yapacağım.
Bakma lan.
Bakıyor mu?
Bakmıyor mu? Allah bir an su geldi.
Allah yanlış yaptım. Ne yapacaktım?
Bir baktım. Heh.
Büyük olmasına gerek yok. Güzel olsun. O yeter.
Ay büyük olacak.
Bu 3. bölümüydü sanırım.
Galiba hiç hatırlamıyorum.
Evet, 3. bölümüydü.
Ben valla böyle bir şey falan.
Bana neye gösteriyorsun?
<laughs> Niye gösteriyorum? Salak mıyım ben?
Öyle gözüküyor biraz. Oo, lafı çaktım. Otur yerine.
Sen otur. Ben niye oturuyorum? Ben bütün gün oturdum zaten.
Ben zaten oturuyorum.
Ben de oturuyorum. Niye konuşuyorum?
Sen niye konuşuyorsun?
Bak sus.
Ne diyorsun lan?
Sen sus.
Hadi lan.
Sussana.
Evet.
Hayır.
Küçücük boyum var, türlü türlü huyum var ya.
Büyük boyu var, türlü türlü huyu var.
Evet.
Küçücük boyu var, 7, 8. sınıfa gidiyor. 7 diyordum. Abimi küçük düşürdüm.
Seni ben bir küçük düşürürüm var ya. Öyle küçük düşemezsin yani. Lan ben burayı niye böyle yapıyorum? Ay.
Bir modelini düşünelim. Bakma, bakma, bakma.
Ben moda falan düşünmüyorum. Direkt dalıyorum. Türk dalaşı. Türk dalaşı.
Dalaş çok güzel. Dalak deseydin yani daha anlamlıydı.
Türk dalışı.
Benim bir sürü işim var.
Şu an iyi görüyorsunuzdur inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yani kör mü olacaklar abi? Ha, kör mü olacaklar?
Ne?
YouTube kör mü olacak?
Ya ne diyorsun Cemre? Ben daha burayı kıracağım.
YouTube kör mü olacak?
Sus sus. Ben burayı Türk dalaşıyla. Türk dalaşı da değil.
Dalaş, dalak desen daha anlamlı.
Ben dalaş mı dedim Cemre şimdi?
Ne dedin? Dalak mı dedin?
Ha, dalak dedim Cemre.
Dalaş diyorsun. Dalaş dedin, bir de dedin ki dalaş mı dedin?
Talaş Cemre, talaş. Ben nereye gittim kırdım ya.
Ben de gittim nereleri kırdım.
Kaç dakika olmuş? Göremiyorum. Göremiyorum.
Kör müsün?
Değilim. Cemre ne yapmaya çalışıyorsun?
Dakikayı görmek istiyorum. Gördüm. 6 dakika olmuş. Ne çabuk ya.
Evet, benimkisi çok güzel bir modern bir şey oldu.
Zaten modern olacak. Ya ben şu videoyu 12 dakikalık bence de.
Yetiştiremeyeceğiz sanki.
Biz bunu bence 2 bölüm yapalım.
Partlı mı olsun?
Ben ne bileyim, port olacak hali yok ya.
Port ne lan?
Şimdi söyleyeceğim.
Zort. Aha nereye gitti lan?
Benim bir sürü işim var. Niye bu kadar çok büyük yaptım ki?
Benim de çok var. Benim bayağı bir.
Baksana daha kırıyorum.
Ben hızlı kırayım diye TNT ile patlattım. Yani o kadar.
Aynen ya. Ben de yapayım. Vallahi akıl fikir verdim be.
Veririm ben herkese akıl fikir. Ama geri alırım tekrar.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim.
Akıl fikir.
Hadi be.
Aha patladı.
Ben patlattım.
Bom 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 diye ses geldi.
İşte ben patlattım.
Ne biliyorum, belki başka birisi girdi. Belki o patlattı. Tabii bu akşam saatinde
<laughs>
kim girecek?
Allah gitti. Gitti. Gitti.
Mal.
Gitti. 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 Çok kötü durumdayım.
Şurayı da patlat.
Çok kötü.
Şöyle.
Çok kötü.
Yok yok şöyle. Yoksa sıçrıyor bu arada. Yeah. Patlattığı şeye bak Allah aşkına. Of.
Bakayım.
Bak.
Yok lan, senin daha çok varmış.
Var tabii ne zannediyorsun?
Sen bir de bana bak.
Bakamam. Diskalifiye olurum. Diskalifiye olurum ben.
Ben bir de düzeltiyorum şimdi ya. Biz bence bunu iki bölümlü yapalım.
Kaç dakika var? Lan nereye koydum?
Yetiştiremeyiz.
Hah,
Bakayım mı? Kaç dakika olmuş?
bak.
8. 9'a girecek 40'larda.
Yetiştiririm ben.
Ben yetiştirmem. Her zamanki gibi.
Yetiştirmem mi? Yetiştiremem mi?
Yetiştiremem.
Niye o zaman yetiştirmem dedin?
Ben o çocuğu niye yetiştireyim be? Ha? Niye yetiştireyim?
Arkadaşlar ben de bir texture pack'le oynuyorum. Bir oynamıyorum. Çok saçma bir şey oldu.
Evet, çok saçma.
Farkındayım.
Çok saçma.
Bu kimin kazandığını da yorumlardan anlayacağım.
Hiç göndermiyorsunuz. Hiç.
Gerçekten hiç göndermiyorsunuz.
İzleyen yok mu bizi? İzleyen yok mu?
Ben hep bakıyorum.
Bir video çekmiş abim. Valla 34 kişi mi ne beğenmiş.
Beğenen yok zaten.
Ay beğenmiş diyorum ya, izlemiş. Valla istiyorum. İzlensin. Veya hiç abone olmuyorsunuz.
Kardeşimin kanalına da abone olun lütfen.
Evet bak söyleyeyim mi kanalın adını? Bak kanalın adı bak. Kanal diyorum, kalan.
Kalanın.
Evet. Bak. Cemre oyunda 24 bak. Bak 24. Anladınız mı? 20 kaçmış? 4.
Sen ne diyorsun be Cemre?
Abimin ne? Kaç? 21. Ya.
Ya bir sus sus.
Ne kadar fark var? 3 kişi varmış aramızda.
Ya Cemre sen susamıyor musun?
Hayır, benim çenem kapanmıyor.
Tamam. Hı. Geçenlerde duyuru videosu çekmiştim. Gerçekten hastaydım.
Ha, ben onun Magisto'dan şey yaptım.
Al işte ya. Magisto diyor.
Magisto.
Niye reklam veriyorsun?
Ha, marka veriyorum.
Marka değil, reklam veriyorsun. Ve ben suları yerleştiriyorum artık.
Magisto. Ben şu anda ne yapıyorum?
Görüyorsun.
Hayır.
Yerleştiriyorsun. Al işte ya.
<laughs>
Hı.
Sen bitirdin değil mi?
Neyi bitirdim?
Havuzunu.
Daha bitmedi lan. Öküz gibi şey var da.
Benim daha bir sürü şey var. Daha kenarlarına şeyler yapacağım. Havuzun.
Hop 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 hop. Ama az kaldı ve bitiyor.
Benim daha çok var.
Son şeyler artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve bitti.
Bu arada birkaç dakikasını biz konuşmaya ayırdık ya. O yüzden bana zaman ver.
Evet. Evet arkadaşlar, 11 dakika olmuş sanırım.
Şu anda hiç bakamam.
Aynen 12 dakika olmuş. Ve sonla artık Cemre sende.
Dur, daha su koyacağız. Daha kenarlarına şeyler yapacağız ya.
Oo, senin ne çok işin varmış.
15 olsun. Hatta 17.
Hayır, o zaman videoya atılmıyor.
Tamam be.
15 olsun. Yeter.
15 de atılmıyor.
Kaç atılıyor?
En fazla 14 atılıyor.
Tamam 14 olsun.
Oha! Cemre. O zaman 3 dakika var.
Belki yetiştiririm. Belki ama. Şu sulara hiç sevmiyorum ha.
Sulara sevmiyorum.
Suları. Ağzım mı dilim dönmüyor.
Çok güzel bir şey. Cemre. Şu an yorum mu çekiyorum? Aynen.
Şöyle olsun da ne olursa olsun.
Kardeşimin bir abonesi var.
Ha, onda abim.
Lütfen ona abone olun.
Lütfen. Çok yazık. Çok yazık.
Bana da abone olun.
Çok yazık. Bak herkese abone oluyorsunuz, bir bize olmuyorsunuz. Bak biz kardeşiz bak. Kardeşiz ama ya. Kardeşiz ya. İnsan bir acır ya. İnsan bir acır. Bak benim bir abonem var. Abimin 2 abonesi var. Bak insan acır yani. Acır.
Ne diyorsun sence?
Acır yani. Ben şu anda çok kötü bir durumdayım. Yani artık bunu yapacak kadar malım.
Hı. Sen zaten malsın. Hı.
Aa!
Aha. Aha aha aha. Şöyle. Hua, çat. Yerleri döşemeyeceğim. Kimi kazandığında bu arada şeyden, yorumlardan tekrar söylüyorum.
Yorumlardan.
Yorumlardan söyleyeceksiniz. Siz karar vereceksiniz. Ama hiç karar vermiyorsunuz. Hiç.
Senin bitti mi ki?
Benim mi?
Hı hı.
Daha var. Bakayım kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Anasının nikahı.